Hayallerle dolu bir dünya. Muhteşem bir rüya.
Vay canına. Bunlar pırıltı topu yumurtası mı?
Evet, on iki tane. Ve pırıltı ölçerime göre çok yakında çıkacaklar.
Pırıltı Dağı'nda yeni pırıltı topu yavrularımız doğmayalı uzun zaman oldu.
Aa, çok şirin olacaklar.
<laughs> Şirin olacakları kesin. Ayrıca oyuncu aktif ve çok da enerjik olacaklar.
<laughs> Tıpkı senin gibi hani. Yani yavru bir köpek olduğun zamanlardaki gibi.
Chelsea, yavrularla deneyimin olduğuna göre benim için onlara bakar mısın? Mücevher yapma işine dönmeliyim.
Ben mi? Tabii ki Safir. Çok isterim.
Ee, hayır, senden bunu isteyemem. Her an çıkabilirler.
Sorun değil. İdare edebilirim.
Ben de yardım ederim. Pırıltı topu yavrularına bayılırım.
Tamam, madem eminsiniz, teşekkür ederim. Birazdan kontrole gelirim. Aa, az kalsın unutuyordum. Pırıltı topu yavruları doğumdan sonra birkaç hafta sudan uzak durmalıdır. Bu pırıltılarını söndürür. Yani ben dönmeden yumurtadan çıkarlarsa onları kuru tuttuğunuzdan emin olun. Bol şans.
Şansa ihtiyacımız yok. İdare ederiz. Değil mi Barbie?
Aa, Chelsea, bunu görmek isteyebilirsin.
<laughs> Bu çok şirin. Bir tane daha.
Vay canına, on iki pırıltı topu yavrusu çok fazla.
Aa, çok zekiler. Şimdiden hareket edip konuşuyorlar. Anne dikkat et. Onlar daha bebek. Pırıltı yavruları, geri dönün. Meraklılar. Dışarıda neler olduğunu görmek istemişler.
Onları tekrar içeri getirmeliyiz. Chelsea, planın nedir?
Şey aslında ilerledikçe planlıyorum.
İyi plan.
Ay yine mi? Hani, hani? <laughs> Sadece oynuyorlar. Aferin pırıltı topları.
İtiraf etmeliyim ki bir an için endişelendim.
Gördün mü? Endişelenecek bir şey yok. Biz harika bebek bakıcılarıyız. Eyvah.
E şimdi nereye gittiler?
Çok endişeliyim. Daha çok küçükler. Onlara göz kulak olmanın kolay olacağını sanmıştım.
Sakın üzülme Chelsea. İkimizin de başa çıkamayacağı kadar zordu. Bir şeylerin küçük olması kolay olacağı anlamına gelmez.
Charm, demek buradasın.
Pırıltı topu yavruları nerede?
Beni takip etmekten yoruldukları için mola verdiler. Buradan itibaren devralır mısınız? O küçük şeyler beni çok yordu da.
Elbette. Neredeler?
Hemen şurada. Pırıltı şelalesindeler. İyi eğlenceler. <laughs>
Parıltı Şelalesi!
Pırıltı şelalesi. Safir ıslanırlarsa pırıltılarının söneceğini söylemişti.
Hayır, bu olmayacak. Gidelim. Tamam, bizi takip etmelerini sağlamalıyız. Honey'i kucakla. Daha da yaklaşalım.
Pırıltı yavruları, yukarıdayız.
Hala bizi takip etmiyorlar.
Charm'ı takip etmişlerdi. Belki Charm gibi ses çıkarırsak bizi de takip ederler.
Bu denemeye değer.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
<laughs> İşe yarıyor. Devam et. Onları mücevher patikasına götürelim. Hmm.
Aferin yavrular. Az sonra sağ salim eve varacaklar.
Evet, biz döndük. Anlaşılan işler iyi gitmiş.
Barbie dinle. Yetişkin pırıltı topları Charm gibi ses çıkarıyor. Yavrular bu yüzden peşinden gidiyormuş.
Biri eksik de ne demek?
Çok hızlı şeyler değil mi?
<laughs> Neyse ki geldi. <laughs> İzlemesi bile yorucu. Onlara böyle iyi baktığınız için teşekkür ederim Charm, Chelsea ve Barbie. Başınıza dert açmadılar değil mi?
Aa, aslına bakarsan Safir, önce başa çıkabileceğimizden biraz fazla geldiler.
Ama bir dostumuzun da yardımıyla her şey sonunda yoluna girdi.
Hayallerle dolu bir dünya. Muhteşem bir rüya.